Evet arkadaşlar, geçtiğimiz hafta dershaneye gelenlerle biz 8. ünitenin kelimelerini yazmaya başlamıştık. Şimdi burada tekrardan bir 8. ünitenin kelimelerinin üzerinden geçeceğim. Eğer gelmediyseniz ya da yazmadıysanız derste lütfen bunları defterlerinize yazın. Aynı şekilde bugün anlatacağım there is, there are konusunun da ben ne yazdıysam aynı şekilde defterlerinize geçirmenizi istiyorum. Yani öncelikle videoyu bir izleyin, tamamen dinleyin. Sonrasında başa alıp durdurarak defterlerinize lütfen geçirin. Öncelikle şimdi 8. ünitemizin kelimeleriyle başlayalım. Bakalım, bookworm neymiş bookworm? Kitap kurdu. Bookshelf, kitaplık ya da kitap rafı, her ikisinin içinde kullanılabilir. Bookshop, kitapçı ya da kitap dükkanı. Library, kütüphane. Novel, roman. Newspaper, gazete. Magazine, düşündüğünüzün aksine magazin değil, dergi. Dictionary, sözlük. E-book, e-kitap. Desk, sıra. Clock, saat. Cake, pasta. Biz pastaya cake diyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz doğum günü pastalarına İngilizce'de cake diyoruz. Ama İngilizce'deki pasta kelimesi Türkçe'de makarna anlamına geliyor. Yani pasta diye gördüğünüz şeyi kek diye, daha doğrusu pasta diye atlamayın. Geldik bir sonrakine. Kite, uçurtma. Painting, resim ya da tablo. Geldik bu kısma. Racket, raket. Skate, paten. Teddy bear, oyuncak ayı. Aquarium, akvaryum. Key, anahtar. Lamp, lamba ve neighborhood, mahalle ya da muhit. Bunlar 8. ünitede en çok kullanacağımız kelimeler. Bugünkü asıl konumuz ise there is, there are. Yani bir şeyin var olup olmadığını biz there is, there are yapılarıyla söylüyoruz. Öncelikle there is ile başlayacağım. Ben there is'i neyde kullanıyorum? Tekil öznelerle ve sayılamayan isimlerle there is kullanılır. Yani şuraya öncelikle tekil özneler diyelim. Şuraya ise sayılamayan isimler diyelim. Şimdi biz cümlelere there is ve there are'la başlayacağım. There is'in there are'dan farkı tekil öznelerle ve sayılamayan isimlerle kullanılması. Yani bir şeyin bir tane olmasından bahsediyorsam, bir tane varlıktan bahsediyorsam there is kullanacağım. Birden fazla şeyden bahsediyorsam there are kullanacağım. Ona da birazdan geleceğiz. Eğer cümlem olumluysa, olumlu cümleye ben bu kalıpta there is diyerek başlıyorum ve var şeklinde çeviriyorum. Eğer olumsuz bir cümle kurmak istiyorsam there isn't şeklinde başlıyorum Ve bunu Türkçe'ye yok şeklinde çeviriyorum. There isn't ya da there is not da aynı şekilde olabilir. Eğer soru cümlesi kurmak istiyorsam bu kez there is'de yer değiştiriyorum. Yani is'i başa alıyorum, sonrasında there yazıyorum. Is there deyip sorumu soruyorum. Var mı şeklinde çevireceğim. Şimdi örneklerden daha net anlayacağız zaten. Olumlu, olumsuz ve soru cümleleri oluşturacağız hep beraber. Öncelikle olumlu cümlelerimize bir bakalım. Mesela ben diyeceğim ki Ankara'da bir sinema var. Bir sinemadan bahsettiğim için, yani tekil bir şeyden bahsettiğim için there is ile cümleye başlıyorum. There is. Ne var? Bir sinema var. There is a cinema. Nerede? Ankara'da. In Ankara. Ankara'da bir sinema var şeklinde çeviriyorum bunu da. Sinema var. Bu benim olumlu cümlem. Ne yaptım? There is'i başa aldım. Sonrasında a cinema getirdim. There is kullanmamın sebebi a cinema, yani bir tane sinemadan bahsediyor olmam. Şimdi bu cümleyi biz olumsuz hale getirelim. Bunu da nasıl yapacağım? Olumsuzda ne demiştik? There is yerine there isn't kullanıyoruz demiştik. Yani cümleye bu kez there isn't şeklinde başlayacağım ve cümlem aynı şekilde devam edecek. There isn't a cinema in Ankara. Bu kez cümlem nasıl oldu? There isn't'ı biz yok diye çeviriyorduk. Ankara'da bir sinema yok diyelim. There isn't'ı yok diye çevirdim. Yani bir şeyin var olup olmadığını, var ya da yok olduğunu ben there is, there are'la anlatıyorum. Neden isn't'ı kullandım? Çünkü a cinema diyorum. Bir tane sinemadan bahsettiğim için there isn't dedim. Şimdi ben bunu bir de soru cümlesine çevireyim. Yani Ankara'da bir sinema var mı şeklinde soracağım. Bu kez ne yapıyoruz dedik? Is'i başa alıyoruz ve is there şeklinde başlıyoruz. Is there a cinema in Ankara? Ankara'da bir sinema var mı? Bir sinema var mı şeklinde, var mı şeklinde sorumu soruyorum. Yine burada is there şeklinde kullandım. Neden? Bir tane sinemadan bahsediyorum. Yani tekil bir şeyden bahsediyorsam there is kullanıyorum. Tekil bir şeyden bahsetmiyorsam birazdan göreceğiz. There are kullanacağız. Bir örnek daha yapalım. Diyeceğim ki odasında bir kedi var. O halde bir kediden bahsettiğim için there is ile başlıyorum. There is'i kullandım. Ne var? Bir kedi var. There is a cat in her room. Onun odasında ya da direkt odasında bir kedi var. Burada there is ile başladım. Neden? Çünkü bir tane kediden bahsediyorum. Olumlu cümlede eğer tek bir şeyden bahsediyorsam ben there is kullanıyordum ve her zaman there is'in yerini değiştiremiyoruz arkadaşlar. Her zaman başta kullanıyoruz. Yani burada a cat there is diye bir şey söyleyemem. There is ile başlayacağım her zaman cümleye. Şimdi ben bu cümleyi olumsuz yapmak istiyorsam ne yapacağım? Bu kez there isn't şeklinde başlayacağım ya da there is not şeklinde başlayacağım. Aynı şekilde devam edeceğim. There isn't a cat in her room. Bu kez çevirim nasıl oldu? Odasında bir kedi yok şeklinde oldu. Yine ne yaptım? Neden there isn't kullandım? Çünkü bir tane kediden bahsediyorum. A cat dediğim için there isn't kullandım. Peki bunu soru cümlesi haline getirmek istersem ne yapacağım? Is there diye başlayacağım. Ne yaptım? There is'deki yerleri değiştirdim. Is there şeklinde başladım. Aynı şekilde devam ediyorum. Is there a cat in her room? Bu kez çevirim nasıl oldu? Odasında bir kedi var mı şeklinde bir soru sormuş oldum. Şimdi geldim bir tane daha örnek yapalım. Sıranın üzerinde bir kitap var diyelim. Bir tane kitaptan bahsettiğim için yine there is kullanıyorum. There is ne var? Bir kitap. Yani there is a book. Nerede? Sıranın üzerinde. On the desk. Bunun da anlamı ne oldu? Sıranın üzerinde bir kitap var. Ne yaptım? Olumlu bir cümle kurdum ve neden there is kullandım? Çünkü bir tane kitaptan bahsediyorum. Yani tekil bir şeyden bahsediyorum. Şimdi bunu geleceğim ve olumsuz yapacağım. O halde nasıl başlıyorduk olumsuz cümleye? There isn't ya da there is not şeklinde başlıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. There isn't a book on the desk. Bu kez çevirim nasıl oldu? Sıranın üzerinde bir kitap yok. There isn't'ı yok şeklinde çeviriyoruz. Sonrasında bunu soru cümlesine çevirirken ne yapacağım? Is there'i başa alacağım. Is there a book on the desk? Bu kez sorum nasıl oldu? Sıranın üzerinde Üzerinde bir kitap var mı? Yani bir şeyin olup olmadığını soruyorum. Sıranın üzerinde bir kitap var mı şeklinde. Ne yaptım? Yalnızca bir tane kitaptan bahsettiğim için is there kullandım. Bir de şöyle bir not yapalım. Bu sorulara ben yes ya da no ile cevap vereceğim. Yani sıranın üzerinde bir kitap var mı? Evet var ya da hayır yok diyeceğim. Bunu da nasıl söyleyeceğim? Yes there is. Evet var ya da no there isn't. Hayır yok. Diğerleri için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Mesela ilk örneğimiz neydi? Is there a cinema in Ankara? Ankara'da bir sinema var mı? Her birimizin bildiği gibi Ankara'da bir sinema var. O halde nasıl cevap vereceğim? Yes there is. Uzun cevap vermek istersem yes there is a cinema in Ankara şeklinde de cevap verebilirim. Ya da kısaca yalnızca yes there is de diyebilirim. Peki is there a cat in her room? Odasında bir kedi var mı? Eğer yoksa nasıl cevap vereceğim? No there isn't ya da uzun şekliyle no there isn't a cat in her room. Hayır, odasında bir kedi yok şeklinde de cevap verebilirim. Şimdi geldik there are konusuna. Biraz önce de dediğimiz gibi there is'i tekil öznelerle kullanıyoruz. Yani tekil isimlerle kullanıyoruz. There are'ı ise çoğul isimlerle kullanacağım. Çoğul isim ne demek? Birden fazla şey için kullanacağım. Eğer birden fazla şeyden bahsediyorsam ben there are kullanacağım. Bunu da olumlu cümlelerde there are şeklinde başlayacağım. Aynı biraz önce yaptığımız gibi. Olumlu cümle ise eğer cümlem there are diye başlıyorum. Eğer cümlem olumsuzsa there aren't şeklinde başlıyorum. There aren't ya da uzun haliyle there are not şeklinde başlıyorum. Soru sorarken de there is'de ne yapıyorduk? Yer değiştirip is there diye başlıyorduk. There are'da da aynı şey olacak. Bu kez are there diye başlayacağım. O halde yine biraz önce yaptığımız gibi şuradan cümle cümle gidelim. Örneğin ben demek istiyorum ki sınıfta 3 öğrenci var. Hemen bir başlayalım. There are'la başladım. Çünkü cümlem olumlu. There are kaç öğrenci var? 3 öğrenci var. 3 öğrenci ne demek? Three students. Buradaki s'e dikkat. There are three students in the classroom. Sınıfta 3 öğrenci var.
Peki burada neden there is kullanmadım da there are kullandım? Çünkü 3 tane öğrenciden bahsediyorum. Yani birden fazla öğrenciden bahsettiğime göre ben burada there are kullandım. There is kullanamazdım. Çünkü there is'i tekillerle, there are'ı çoğullarla kullanıyoruz. Peki bu cümleyi olumsuz yapmak istiyorsam nasıl yapacağım? There aren't ya da there are not three students in the classroom. Bu kez cümlem ne oldu? Yine there isn't'da olduğu gibi there isn't'ı yok şeklinde çeviriyorduk. There aren't'ı da aynı şekilde çevireceğiz. Sınıfta 3 öğrenci yok şeklinde çeviriyorum. Burada neden yine are dedim? Aynı şekilde three students, birden fazla öğrenciden bahsettiğim için there aren't kullandım. Geldik bunun soru haline. Şimdi ben bu cümleyi soru haline çevireceğim. Ne yapıyorduk is there, there is'de? Is there şeklinde cümlede yerleri değiştiriyorduk. Burada da aynı şeyi yapacağız. Yani there are'ın yerlerini değiştireceğiz. Are there diye başlıyorum. Cümlem aynı şekilde devam ediyor. Are there three students in the classroom? Bu kez cümlem ne oldu? Sınıfta 3 öğrenci var mı şeklinde sorumu sormuş oldum. Yine aynı şekilde 3 öğrenciden, yani birden fazla öğrenciden bahsettiğim için there are yapısını kullandım. Şimdi ise başka bir örneğe bakalım. Örneğin diyelim ki onun mahallesinde 4 kitapçı var. There are'la başlıyorum. 4 tane kitapçı diyeceğim. Yani there are 4 bookshops in her neighborhood. Bunu da nasıl çeviriyorum? Mahallesinde 4 ya da 4 adet kitapçı var. Bu kez neden there are kullandım? Çünkü four bookshops, yani 4 kitapçı, birden fazla kitapçıdan bahsettiğim için there are kullandım. Burada there is diyebilmem için bir tane kitapçıdan bahsetmem gerekiyordu. Yani there is a bookshop demem gerekiyordu. Burada 4 tane kitapçıdan bahsettiğim için there are dedim. Geldim şimdi bunu olumsuz yapacağım. Nasıl yapıyoruz? There aren't şeklinde başlıyoruz bu kez. There aren't four bookshops in her neighborhood. Neighborhood. Bu kez çevirim nasıl oldu? Mahallesinde ya da onun mahallesinde 4 kitapçı yok. Mahallesinde dört kitapçı yok şeklinde çevirmiş oldum. Neden yine aren't yazdım, isn't yazmadım? Çünkü dört tane kitapçıdan bahsediyorum. Yani birden fazla kitapçıdan bahsediyorum. Şimdi bunu bir de soru yapalım. Ne yapacağız? Are there diye başlayacağım. Aynı şekilde cümleme devam edeceğim. Are there four bookshops in her neighborhood? Bu sefer neyi sormuş oluyorum? Mahallesinde dört kitapçı var mı? Olup olmadığını soruyorum artık. Yine aynı şekilde dört tane kitapçıdan bahsettiğim için is there değil are there yapısını kullandım. Son bir örnek daha yapalım. Okul çantamda iki roman var ya da iki adet roman var diyelim. Ne yapacağım? There are'la cümleme başlayacağım. İki tane roman diyeceğim. Yani roman neydi? Novel. There are two novels in my school bag. School bag. Bunu da nasıl çeviriyorum? Okul çantamda iki adet roman var. İki adet roman var şeklinde çeviriyorum. Neden there are dedim? Çünkü iki tane romandan bahsediyorum. Şimdi bunu bir de olumsuz yapalım. Bu kez there aren't diye başlıyorum. There aren't two novels in my school bag. Bu kez ne oldu? Okul çantamda, bu kez yok diye çeviriyoruz. Okul çantamda iki adet roman yok şeklinde çevirebilirim. Şimdi bunu aynı şekilde bir de soru yapalım. Ne yapacağım? Are there'i başa alacağım. Are there two novels in my school bag? Çantamda iki adet roman var mı şeklinde soruyu yöneltiyorum. Aynı şekilde ne yapıyoruz? Cevap verirken şuraya yazalım onu da. Yes ya da no ile cevap veriyoruz demiştik. There is'e bakarken ne dedik? Yes, there is diye cevap veriyorduk. Bunda da aynı şekilde yes, there are şeklinde ya da no, there aren't şeklinde cevaplar vereceğim. Yani evet var, hayır yok anlamlarına gelecek. Mesela şu cümleye bakalım. Are there two novels in my school bag? Çantamda iki adet roman var mı? Yes, there are dersem evet var. Uzun cevap vermek istersem yes, there are two novels in my school bag şeklinde ya da no, there aren't, hayır yok şeklinde cevap verebilirim.